Müdürüm, gerçek cinayet görüntülerini aldığımız tetikçinin peşinde birileri var. Ben Handan diye düşünüyorum.
O Handan'ın arkasında da Kudret diye biri var.
O zaman tetikçiyi ele geçirirsek Kudret'i de yakalamış oluruz.
Bulun bakalım şu adamı. Önü, arkası, işin aslını bir çözelim.
Kudret abi, o polis peşimde. Yardımın lazım.
Hallederiz oğlum, sen merak etme. Seni zaten bir an önce yurt dışına yollamamız lazım.
Eyvallah abi.
Ne demek kardeşim? Sen şimdi bana nerede olduğunu söyle, gerisi kolay. Tamam, ben sana birilerine yönlendiriyorum. Sakın oradan ayrılma. Fulya, polis bu adamı ele geçirmeden bunun işini hallet, çöz. Ama bizden en ufak bir iz, en ufak bir çapak olmasın. Olur mu kızım?
Emredersin abi.